Evet arkadaşlar, fonksiyonlara devam edelim. Şimdi burada fonksiyonlardan bir kısa bir soru çözelim arkadaşlar. Fx x kare eksi iki x artı bir ise f kök beş eksi bir kaçtır diye sorsun. Şimdi burada arkadaşlar benim mantık olarak şunu göreceğiz. Buradaki x değeri buradaki değer olmak zorunda. Yani burası buna eşit olacak ki bunun içerisi buradaki x değerini alacak. Burada x gördüğümüz yerde bunu yerleştireceğiz. Olay bu. Şurada kısa bir örnek hemen şuradan görürsek eğer fx eşittir x artı iki ise arkadaşlar f bir nedir desem ben size. Burada f bir, burası bir, içerisi bir. Bunun içerisi de bir olacak. İçerisini bir yapan x değeri de burada birdir arkadaşlar. O zaman x eşittir bir diyeceğim. X'e bir dersem eğer burası f bir eşittir bir artı ikiden üç olacak. Burada önemli olan püf noktası şu arkadaşlar. İçerisinin bir olması. Çünkü burada f biri soruyor bana. Ne diyor yani? Bu parantezin içi, sen diyor bu parantez içini bir yap diyor bana. Bu parantez içini bir yapan x değeri ise birdir. O zaman ben buradaki x'e bir dersem sonucum f bir eşittir üç çıkar. Peki bu soruya dönersek. İç, içi kök beş eksi bir olacak. O zaman ben x gördüğüm yere kök beş eksi bir yazacağım. Peki ben şimdi şuraya bakarsam arkadaşlar burada bir şey gözüme çarpıyor. Eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir, eksi bir ile eksi bir toplamı eksi iki. O zaman nedir arkadaşlar burası? X eksi birin karesidir diyeceğim. Peki buradan ben ne diyecektim? X gördüğüm yere bu değeri yaz. Çünkü ben x yerine bu değeri koydum. Ben de kök beş eksi bir eksi birin karesinden cevap kök beş eksi ikinin karesi olarak ortaya çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da gördüğümüz gibi kök beş eksi ikinin karesi benim cevabım oldu. Bunu tabi siz geniş açabilirsiniz. Buradaki mantığı öğrenmek önemli burada. İçerisini kök beş eksi bir yapan x değerim benim kök beş eksi bir olduğuna göre x gördüğüm yere kök beş eksi bir yazarsam bu soruyu çözerim. Peki şimdi bir soru daha yapsak. Şimdi burada arkadaşlar ben f üç x eksi bir desem, f üç x eksi bir değerim üç x artı iki olsa Peki bana buradan f sıfırı sorsa ben bu soruyu nasıl yapacağım? Şimdi ben size demin dediğim gibi içerisini burada bize sıfır olarak istemiş. İçerisi sıfır olacak. Parantez içi sıfır olacak. Buradaki o zaman parantez içi de sıfır olacak. Ben bu parantez içini sıfır yapan x değerini bulsam nasıl bulurum? üç x eksi bir eşittir sıfırdan, üç x eşittir birden, x eşittir bir bölü üç. İşte bu arkadaşlar. Bizim püf nokta yerimiz bu. Ben burada direkt x'e sıfır yazmayacağım. Çünkü benden istediği şey parantez içinin sıfır yapan değer. Parantez içinin sıfır yapan değeri de üç x eksi bir sıfıra eşitleyerek x'in bir bölü üç olduğunu bularak yapacağım. Peki ben burada x yerine bir bölü üç koyarsam ne olur? F. X gördüğüne bir bölü üç koydum. üç çarpı bir bölü üç eksi bir eşittir üç çarpı bir bölü üç artı iki. Peki buradan üçler gitti arkadaşlar. birden de eksi bir çıkınca sıfır kaldı. Gördüğümüz gibi f sıfır oldu. İçerisini sıfır yaptım. Burada üçler gitti arkadaşlar. bir, iki daha, üç. F sıfır değerim benim üç olarak bulduk. Ne dedik? Püf noktam şu arkadaşlar. Burada ben x değerini direkt yazmadım. X değerini bulmadım. Yani x değerini direkt sıfır olarak almadım. Burada ben parantez içine sıfır yapan değeri buldum x'e bağlı olarak. Yani burada parantez üç x eksi biri sıfır yapan x değerini buldum. O x değerini buraya koydum arkadaşlar. Ve böylece soruyu cevabını üç olarak buldum. Sıkça sorulan bir soru var arkadaşlar. Onu yapalım. Genelde ÖSS'de çıkan bir soru. F x artı üç eşittir üç x artı bir artı fx ise ve f bir bire eşitse arkadaşlar benden f onu istiyor. Şimdi ben böyle soruları nasıl yapacağım arkadaşlar? Şimdi burada ben f bir değerini bir olduğunu biliyorum. Buradan bir olduğunu biliyorum. F onu bulacağım. Burada da f var. F fonksiyonu. F fonksiyonu içinde bir f fonksiyonu daha var. Şimdi burada arkadaşlar ben f biri bulsam, yani x'e bir versem, x'e bir verdiğim zaman f dört eşittir üç çarpı bir artı bir artı f bir olur.
Evet. Şimdi buradan da üç artı bir artı f birin değerinde bir olduğunu biliyorsam eğer f dördü ben buldum arkadaşlar. beş. Peki ben bu f dört benim ne işime yarayacak bakalım. Şimdi ben gene bu fonksiyona dönersem eğer burada ben f dördü yani x'e ben dört versem, şuradaki x'e dört değeri versem ne olur? Göreyim. F x'e dört verdiğim zaman burası yedi olur arkadaşlar. F yedi eşittir üç çarpı dört artı bir artı f dört. Şimdi f dört değerini ben biliyorum. beş olduğunu biliyorum. Buradan arkadaşlar on iki artı bir artı beşten on sekiz f yedinin on sekiz olduğunu buldum. Adım adım gidiyoruz. Şimdi ben f yediyi de buldum arkadaşlar. Peki ben buraya yedi versem ne olur? X'e ben yedi versem eğer burası gördüğümüz gibi arkadaşlar on oldu. O zaman ne olacak? F on eşittir. X'e yedi verdim. üç çarpı yedi artı bir artı F yedi. Buradan da üç kere yedi yirmi bir artı bir artı F yedi. F yedinin değeri burada gördüğünüz gibi on sekizdi. İşte soru çözüldü arkadaşlar. F on eşittir on, bir elde kırk. F on değerinin arkadaşlar kırk olduğunu buldum.